Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu tarz işaret yerlere geldiğimizde görüyorsunuz oymadır vesaire. Sadece orada değil. Yani çok yerde var. O taşta var. Nedir? Nerede değil bunun mezarı ya da aslında malzeme var mıdır yok mu, varsa nerededir? Bu tarz yerlere geldiğimizde size bu cihazlar çok yardım olacaktır. Şimdi vericimizi koyduk. Vericimizi niye koyduk? Noktasal baktığımız için verici bizim için hiç uğraştırmaz. En azından malzememizin tam noktasında bizim sinyalimiz olacaktır. Bak biraz hassas olalım. Taşımız burada. Şuraya sinyal veriyor sadece bak. Görüyor musunuz? Şuraya. Yani burada mevzusu burada olduğunu bize söylüyor. Buralarda bir şey yok. Bak şurada da işaret var. Görüyorsunuz. Bak oraya hiç herhangi bir tepki yok. Sadece şurada şey yapıyor. Hassasiyetimizi bir tık daha kısarsak, biraz daha kısalım. Malın merkez noktası şurası olduğunu söylüyor bize. Şurada yani merkez noktası şurası. Büyük ihtimal o da olabilir mi diyelim. Bir boşluk moduna geçelim. Bakalım şimdi noktasal işaretli yerlere noktasal baktığımız için yürüyelim. Birinci burada kapattı. Bir boşluğumuz vardı burada diyor cihaz. Sonrasında buradan gidelim. Burada kapattı. Burada kapattı. Yani çok büyük yan yana iki tane mezar var. O da mezar ebatından da küçük gözüküyor. Evet. Muhtemelen burada yan yana mezarlar var arkadaşlar. Zaten çokça oyması var üstünde. Burada bir sıralı mezar olduğunu gösteriyor bize. Şimdi buradan bakalım. Ne iş yaptık. Bu yöne aldım daha net algılıyor gördüğünüz gibi. Şurada bak boşum şuradaydı. Şurada boş sıralı mezar var dedik. Biliyor musunuz? Tam yani buralarda herhangi bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi bak, orada da işaret var. Bakıyoruz. Buralarda bir şurada bak tepki verdi. Oraya da bakılabilir. Yani işaret var mıdır? Çünkü mezarlık alan burası. Gezdiriyoruz. Burada başlıyor. Yani sırayla burada mezarlık var. Çok çok işaret var burada. Size onu söyleyebilirim. Hani şimdi nerededir, nerede değildir onu anlamak için bu cihazlar şart. Görüyor musun? Çok çok oyma var her tarafta. Burada da oyma var. Şu taşta da var oyma. Yine şuralara gelelim.
Burada kanaldır. Burada oymadır. Ya tamamen nekropol alan arkadaşlar burası. Bakın şurada. Burası işaret bir şey göremedik. Şuraya bir tepki verdi. Dedik yani döndürürken şuraya öttü. Burada bir işaret vardı. Ona bakalım. Buraya bize tepki verdi cihaz. Şu taşta çizgi bir yeri var ama işte şunda var biraz değişik taşta. Yani nekropol alan olduğu için demek istediğim bu tarz yerlerde bu cihazlar noktasal olarak baktığınızda size çok çok faydalı olacaktır. Açalım hassasiyetimizi bakalım. Tekrar. Yok, şuraya veriyormuş arkadaşlar. Yani oraya, şu açıyı geçtiği için üstünden geçtiğimiz zaman susacak bak. Gördünüz mü? Orada değil. Burada başlıyor. Yani şu tam durduğumuz hemen önümüzde varmış bir mevzu. Şurası. Burada bir, bunda oymalar da var yine aynı şekilde bu kayada. Tam olduğumuz yerin kenarında da mezarımız varmış. Yani bu tarz yerlerde bu cihaz sizin için çok faydalı olacaktır. Vericiyi de koyduğumuz zaman net bir şekilde algılamasını yapacaktır her tarafta yani.